Merhaba dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Ee, Bugün sizlerle e, kısa bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım dostlar. Ee, şimdi bir saniye adama geçeyim. Heh. Ee, dostlarım, e, sürekli aynı videoları çekiyoruz bence. Birazcık da böyle Age of History'de e, Katar videosu falan çekerim yani. Başka devletlerle de oynuyorum. Sürekli aynı devletlerle oynayınca pek bir öz- oyunun özelliği kalmıyor diye biliyorum. E, bence e, farklı devletlerle oynamak daha güzel. Ee, bence siz de buna katılıyorsanız görüşlerinizi yorumlara yazın. Ee, çünkü e, bu videoda bilgilendirme videosu olacak. Ee, Fate of World Remastered Edition modunda başlayacağım Katar serisine. Yani bu da demek oluyor ki dostlar, Conquerors ikide e, Beginning of the End e, Nazi Almanyası serisi biraz askıya alındı. Onu daha sonra çekeceğim dostlar. İlerleyen zamanlarda. E, onu daha sonra detaylı bir şekilde çekeceğim ben. Ee, hem de kurulumuyla beraber. Ee, dostlarım son e, Katar serisine başlamayı düşünüyorum yani. Ee, onun da videosunun e, yeni bölümü bugün e, saat on sekiz sıfır sıfırda yayında olacak dostlar. on sekiz sıfır sıfırda onu da izleyebilirsiniz. E, yirmi sıfır sıfırda da ikinci bölüm yayında olacak. E, toplam iki bölüm atacağız. E, yani dünyanın Katar'ı içinden geçmeye çalışacağız. E, efsanevi zorluk Katar'da oynayacağız dostlar. Yani e, bakalım e, <laughs> efsanevi zorlukta e, çok e, içimizden geçecekler ama dostlar, onu biliyorum çünkü daha önce Katar'da bir kez denemiştim e, ama videosunu çekmedim. Adamlar geldi içlerinden geçtiler dostlar. Tam da şey e, Suriye'ye kadar uzanan bir sınırım vardı. E, Mısır'dan Mısır'ı basar almıştım. Neyse dostlar, ayrıntıya girmeyelim. Ee, yani o seriyi askıya aldım biraz dostlar. Ee, şöyle bir Katar serisine başlamayı düşünüyorum. Umarım siz de e, benim e, hakkımda ben böyle düşündüğümü e, şey yapıyorsunuzdur dostlar, yani benim gibi düşünüyorsunuzdur. Çünkü hep aynı videolar, hep aynı videolar. Yani e, bir yerden sonra sıkıyoruz, sıkıyormuşum gibi oluyor size. Farklı bir video olarak da Katar serisine başlayacağım dostlarım. E, şöyle de yapabilirim aslında. Nazi Almanyası serisini e, hafta sonları çekebilirim dostlar. E, cumartesi, pazar. E, hafta içi de Katar serisini çekeceğim dostlar. E, cumartesi veya pazar günleri de e, Nazi Almanyası serisini çekerim.
Yani bu şekilde olur programda değişiklikler. Ee, bugün gelmeyecek yani Nazi Almanyası'nın yeni bölümü. Ee, bilginiz olsun. Bugün e, Katar videosu gelecek yeni bölüm olarak. Yani yeni seri olarak, daha doğrusu çift seri gününe başlıyoruz artık. Ee, yani çift serilere başlıyoruz. Ee, hem cumartesi, pazar e, Nazi Almanyası hem de hafta içi günleri de e, Katar serisini yürüteceğiz dostlar aynı anda. Şimdi e, benden bu kadardı dostlar. Kısa bir bilgilendirme videosu olarak. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenip like atmayı, e, bir de bildirimleri açıp e, son videolardan haberdar olmayı unutmayın dostlar. E, umarım beni, beni katılıyorsunuzdur dostlar. Bana katılıyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.